Gerçekten teşekkür ederiz. Biz çok seviyoruz kendisini. Şöyle alayım Şahin Bey. Koromuzun bize verdiğiniz destekler için çok çok teşekkür ediyoruz. Her zaman.
Ben de öncelikle Söke Belediye Başkanımız, değerli hem dostum, hem arkadaşım, hem partilim, hem yol arkadaşım Doktor Mustafa İberya Arıkan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Başkan vekilime çok teşekkür ediyorum. Ben Gaziantep'liyim ama yirmi yedi yıldır Ege'de yaşıyorum. Hem Sökeliyim, hem Kuşadalıyım, hem Aydınlıyım. Aydın'ın, Ege'nin her bir ili ilçesi benim vatanım, evim, köşem. Ben Egelileri çok seviyorum. Tabii ki Söke'nin e, ayrı bir yeri var. Burada da yaşarım aynı zamanda. Öncelikle hanımefendilere ve beyefendilere de ayrıca teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Kültürümüze, sanatımıza destek vereceğiz, vermeye de devam edeceğiz.
Evet, Şahin Bey biraz